Ben Gülfikar Çoban, Balıkçılar Köyü'nde oturuyorum. Üç çocuk annesiyim. Eşim Okan Çoban, çeşme başında hayvanları katmaya götürürken köy imamı Necdet Kaya ile karşılaştım. Bana hoparlörü sen mi aldın? Senin hakkın yok soru sormaya, sen kimsin diyerekten söze başladı. Sonra hakaret etmeye başladı. Ölmüş anamın ahiretliğine küfür etti. Sonra e, beni darp etmeye başladı. Yanımdaki komşumun elinden sopayı alıp benim başıma vurdu, yumrukladı. Oradan e, daha sonra da karakolluk olduk. İşte bu hale geldim. Burnum kırıldı. Ameliyat oldum şu anda. Öyle.
Ben Okan Çoban, Ardahan Basra köyünden oturuyorum. Ee, İmam işimi bu hale getirdi. Ee, ondan davayım. Ondan şikayetçiyim. Ee, vatandaşlar olmasaydı ee, işim daha kötü olurdu.
Ben hayvanları katmak için köy çeşmesine gitmiştim. Köyün imamına da biz e, para vermiştik camiye ses sistemi alsın diye hoparlör. Sordum aldınız mı diye. O orada bana bağırdı, hakaret etti, üstüme yürüdü, beni darp etti. E, bana küfürler söyledi. Yumrukla, sopayla beni dövdü. Ağza alınmayacak hakaretler söyledi. Ağza alınmayacak küfürler söyledi. Ondan e, beni bu hale getirdikten sonra komşular beni ayırdı bizi. Ayırdıktan sonra ben direkt karakola ve savcılığa gittim. Tedavi gittim. Beni darp için e, rapor istediler. Kan aldılar. Film çektiler. Burnumda kırık olduğunu gördüler. Burnum kırık olduğu için pazartesi günü saat sekizde ameliyatım var. Benim durumum ortada. Benim amacım sadece ses sisteminin alınıp alınmadığını öğrenmekti. Benim başka bir niyetim yoktu. Başka bir amaç. Biz hayır yapmak istedik. Hayır yapalım derken dayak yedik. Bu hale geldik. Benim tek amacım oydu. Benim başka bir amacım yoktu. Beni darp eden köyümüzün imamı, eşi muhtardır. Kendisi imamdır. Her tarafta eli kolu var. Nereye gitse e, yani bizi bir şekilde engelleyecek durumda bir insandır. Benim durumum ortada. Benim halim ortada. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. O yüzden ben sizlere güvenerek, sizlere sığınarak sizlere başvurdum.